Evet arkadaşlar, e, şu anda Denizli'deyiz. Ahmet amcamızla bir aradayız. Yaklaşık altı yıldır tanışıyoruz ve e, One More ürünleriyle aldığı muhteşem bir sonucu var. Bunu sizinle kendisi paylaşacak.
İyi akşamlar. altmış dokuz yaşındayım. beş yıldan fazladır prostat e, şikayetim vardı. Ve gerçekten bu sürede sürekli heyet raporlu e, ilaçları kullandım. E, fakat bir sonuç alamadım. Artı internetten ya da aktarlardan e, çare bulunur belki diye onları da kullandım. Fakat Şeyma kızımızla tanıştıktan sonra ona güvendiğimden dolayı ürünleri kullandım. Ee, daha ikinci, üçüncü gecede gerçekten sabaha kadar birkaç defa lavaboya koşan ben e, güzel sonuçlar almaya başladım. Artı e, bir misafirliğe gittiğimde utanıyordum. Yani böyle iki yüz saat oturduğum sürede bile birkaç defa lavaboya gitme, hatta cuma namazında hoca hutbeyi bitiriverse arkasından kısa sürelerle cuma namazını bitirsem lavaboya koşsam diye düşünüyordum. Fakat son iki haftadır cumalardan bahsedeyim. Ee, çok rahat namazımı kılıyorum. Tesbihimi, duamı çektikten sonra e, ayrılıyorum camiden. E, gerçekten ürünler çok güzel. Kullanmanızı tavsiye ederim. Mutlaka sonuç alacaksınız.
Hangi ürünleri kullandın Ahmet amca?
Painless, Omevia, melatonin, B on iki, Dekamin. Ben hepsini kullandım.
Gentleman. Heh, evet, Gentleman.
Gentleman özellikle tabii. En önemli ürünümüz Gentleman tabii.
Evet. Ee, peki başladık. Üçüncü günden itibaren sonuç oluşmaya başladı.
Aynen öyle. Evet, evet, evet.
Aylarca beklemedik.
Evet, aynen.